Evet, merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum. Evet, çekemiyordum ki artık bayram geçti, yani bayram dolayısıyla çekemiyordum ve bayram bitti. Ben de çi-, e, video çekmeye başladım sonunda. Bir dakika, ve çok büyük değişiklikler yaptım. Yani bayağı çok değişiklik yaptım. Görünce hayrete düşeceksiniz. Şimdi, eee, tamam, hadi göstereyim size. Madende bir sürü böyle çok değişik şeyler yaptım. Umarım hoşunuza gider. Ve bildiğiniz gibi Minecraft'ın bir nokta dört sürümü çıktı sonunda. Ki yani biraz kötü yanları var çünkü bilgisayarımı çok kastırıyor. Ee, yani <clears throat> snapshotları bu kadar kastırmıyordu bilgisayarı. Ama niyeyse çok kastırıyor bu şey hali. Benim önemli, e, deneyeceğiz artık ve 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 dada. A- Evet, kasmak diye buna denir arkadaşlar. Yani çok uğraştım. E, bayram boyunca video çekemedim. Yani video çekmek yerine ben de bunu yaptım. Bununla çok uğraştım ama çok kastım bazı yerlerinde. Ama güzel oldu. Yani sonunda güzel oldu. Evet. Ki ben bunu hiç sevmiyorum. Sle-, slab'lerle yapmayı niyeyse. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Oo, neyse tamam. Hop, kır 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 kır. Merdivenle yapacağım burayı. Evet, merdivenle. Ve okey, al şu merdivenleri. Ve artık bil, ma, e, yani eğer biliyorsanız bir nokta dörtte merdivenler birleşiyor ve çok güzel görünüyor. Ondan sonra cima işte burayı böyle yaptım. Güzel oldu. Fena olmadı yani, hoş oldu. Buraları şöyle yaparsak. Şuraları açacağım şimdi. Bu bölümde ne yapacağız peki? Hiçbir fikrim yok ne yapacağımız hakkında. Cidden hiçbir fikrim yok yani. Hiç düşünmedim. Öyle çekmeye başladım videoyu. Zamanım vardı. Ve bu video yaklaşık yarım saat olacak. Evet, yarım saat. <clears throat> Ay. Ay ay. Ve boğazım çok kötü. Çok kötü bir boğazım var. Böyle hasta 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 video çekiyorum yani. Böyle çok iğrenç bir şekilde. Ay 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 ay. Kum ve büyük ihtimalle bu bölümde şey yaparım. Şey yaparız yani. Hayvan çiftliği yaparız. Uzun zamandır yapmayı istiyordum. Ve biraz size burada ne yaptıklarından gösteririm. Ve ki çok şey yaptım yani. Ee, çok şey yaptım, evet, çok şey yaptım kısaca. Okey. Hmm, dun, du, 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 du. Burayı böyle bir şey yapacağım ben burada. Böyle bir, bir yer yapacağım yani, böyle bir yer. Bir anlamı yok, böyle bir yer sadece buram.
Ay kapan. Aman aman ve biraz yani bayağı bir iron buldum. Ama hiç diamond bulamadım. Yani güzel bir şekilde. Hiç diamond'ım yok şu an. Ve, ve diamond'a ihtiyacımız olacak. Onun için bir şeyler düşüneceğim ben. Ve burada normal şey değil, biraz değişik bir şey yapacağım buraya. Şu şekilde, bir dakika. Ha, bu şekilde değil. Değil bu şekilde. Şuraları bir açalım da. O güzel güzel. Şimdi buradan bir şöyle. Bir de buradan böyle. Güzel. Ha, tamam. Niyeyse çok seviyorum böyle yapmayı. Güzel oluyor. Bir penceremsi bir şey gibi oluyor. Şuraya da aynısını yaptım zaten. Ki burada bir su merdiveni gibi bir şey var. Aşağı inerken genelde. Yukarı çıkarken değil de. Ay. Oo, aşağı bakalım. Şurada cobblestone düşmüş olması lazım buralara. Evet, burada. Hay evet, şimdi dışarı çıkalım. Şuradan dışarı çıkma merdiveni falan yaptım, ben çok uğraştım. Buradan şerit madeni yapacaktım ama kasmadım böyle. Peh dedim kendi içimden. Hmm. Tın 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 tın. Güzel güzel çıkalım hadi. Ay sesim çok kötü. Ve bu üç tane videoyu sildim az önce beğenmediğim için. Ee, yani kalitesini beğenmediğim için üç tane videoyu sildim. Ne yapacaksın? Böyle böyle gelişeceğiz işte. Ay gözüm gözüm bir şey kaçtı. Aa, ve çiçek. Güzel güzel çiçeğim. Ki bunu nasıl yaptım hemen göstereyim size. üç tane bricks gerekiyor. Yani bricks'te e, clay'leri ısıtarak yapılıyor biliyorsanız. Bricks'leri böyle aynı iron'la kova yapar gibi yapıyorsunuz ve bir e, flower pot veriyor size. Yani anladınız siz ne olduğunu, veriyor bundan. Ve üzerine al normal çiçeği koyuyorsunuz. Oo, örümcek evet ama za sağlığa zararlı spider ev yemek. Yani örümcek gözü yemek sa sağlığa zararlı arkadaşlar, yemeyin. Çok zararlı. Aa evet. Ve hepsi büyümüş. Çok güzel. Okey. Tamam. Ben sen de bana gel. Bunlar böyle kalsın. Güzel oldu ya bu farm. Çok güzel. Yani bayağı güzel. Karpuz falan bulabilirsem nasıl bulacağımı da bilmiyorum ama bir şeyler yapacağım karpuzlara. Etraflarına iron golem yapacağım. Korusunlar ev, evimin etrafını. Kırıl ya, ne uğraşacağım seninle. Evin etrafını korusunlar diye iron golem yapacağım. Pumpkin lazım onun için ama pumpkin'im var galiba. Yanılmıyorsam vardı. Ondan sonra bir pumpkinleri alayım ben. Ona göre bakacağız duruma. Bir tane pumpkin'im vardı galiba, öyle hatırlıyorum.
Açıl kapı. Kapan. Ve şeker kamışlarını böyle gördüğünüz gibi çok devasa bir şekilde uzattım. Canım sıkılmıştı bayramda, uzatayım dedim ben de, ne var ya, uzatmaktan zarar çıkmaz. Ve ben pumpkin'i buldum. Okey, güzel. Güzel. Dört tane. Etrafta iron golemler gezecek artık. Şundan bir, iki, üç, dört böyle. Alalım tup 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 ve hemen bone meal, bone meal, evet, bone meal. Bone meal hadi. Ay çok sıkıldım ya böyle. Az sonra eğleneceğiz gibi şey olunca. üç tane yetmez. Bir tane daha lazım bana. Bir tane daha ver. Cimri. Bone meal ve bazı şeylerin görselliği değişmiş. Ekmeğin gibi değişti mi bilmiyorum da mesela et, etin görselliği değişmiş. Kesin, kesinlikle değişmiş. Yani niye değiştirmişlerse eskisi de gayet güzeldi bence. Hayır. İki tane kaldı. İki tane ne yapsam ben? Hadi şöyle yapayım. Eski ipler nerede? Ha. Ve Minecraft'ta bence kuş gelsin, var mı bilmiyorum ama kuş. Kuş istiyoruz. Ve yarasalardan hiçbir şey çıkmıyor. Kötü bir şey olmuş o. Yani yarasa geldi. Bildiğiniz e, bataklığa gidebiliriz şey için. Ee, şimdi cadılar için. Ko toprak yanında kalsın gerekebilir. Slime ball koy. Kol yanında kalsın. Torçlar yanında kalsın. Odun da yanında kalsın ve biraz buğday. Ya buğday ne gerek var ki ya şimdi. Bir şuradan bakalım böyle, neyse ya. Şey yapsak mı diye düşünüyorum. Şu çiftliği yer açtım onun için. Ee, aa, neydi onun ismi? İnek çiftliği için. Ha, yer açtım. Oy, oy, oy. Ve arkadaşlar Too Many Items değişmiş. Gayet güzel olmuş. Burada fe-, favorite kısmı var. Burada işte, e, mesela bir tane item'ınıza özellik basabiliyorsunuz. Buradan e, çok güzel bir şey. Adventure map'lerde falan kullanılabilir bu kısım. Tamam. Hmm, neyse tamam. Ee, ve bu ağaç hayvan gibi olmuş. Niye böyle olmuş bu ağaç? Bir ağaç mı sadece bu? Helal olsun kanka sana. Helal olsun kanka. Tanrısın böyle. Tanrı. Eğiliyoruz önünde bak, torç da koyuyorum önüne. Al. Al torç. Böyle Çinliler böyle yapıyor galiba. <laughs> Çok saçma. Yani torç koymuyorlar yani, meşale koymuyorlar tabii ki, yanlış anlamayın. Ee, ne koyuyorlar onlar? Bir eline bir tane çubuk var. Çubuğun önü üstü yanıyor böyle. Onu geliyorlar tapı, taptıkları şeye koyuyorlar böyle bildiğiniz, çok saçma. Saçma saçma adetler yani.
Şimdi kaktüse ne yapabilirim? O ne lan? <laughs> Bak bak bak. Ay, evet güzel. Pa küt, hata pata küt. Evet ve gece oluyor. Güzel. Gece olsun, biraz kapışalım yaratıklarla böyle. Ki ben evimi kaydetmedim ama neyse kaydetmeyeyim ya, önemli değil. Geri bulurum ne de olsa. Şu ineklerin falan koyunların olduğu yeri bulabilsem orayı waypointleyeceğim. Ve arkadaşlar çok güzel bir özellik, yani çok güzel özellikler gelmiş. Spawn point gelmişti galiba. Bir dakika deneyelim. Ki bir dakika, benim ayarlar bozulmuş yine. Ee, kontrol denemekte bir bozuluyor niyeyse. Ee, mesela ne vardı? Ha, spawn point. Buraya spawn point yazarsam her zaman burada doğarım ki ben orada doğmak istemiyorum. Şimdi onun için yapmayacağım. Spawn point gelmiş. Birkaç tane değişik özellik gelmiş. Neydi? Bir dakika. Game rules yazarsam çıkıyor muydu o? Help yazan bir, bir sürü komut gelmişti. Help de bu clear. Clear şey yapıyor. Arkadaşlar bir tane adamın bütün itemlarını siliyor. Yanına hangi isim yazarsanız o, o, o kişinin bütün itemlarını siliyor. Ki ben peaceful'da mıyım? Hayır, ben hard'taymışım. Hard çok fazla. Ki iron güzel. Güzel. Alalım iron'ları. Hmm, coal boşver. Neyse ya, gitmeyelim buraya. Ondan sonra cima ben sarı renkli gözüküyorum. Eskiden böyle değildi, daha değişikti. O da güzel. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra, ondan hiç canavar yok. O da güzel, o da güzeldir evet. Ya bir dakika. Game rule. Game ha, game rule. Game rule diye komutlar çıktı. Command block var. Hmm, do trip, ben bir şeye bakıyorum. Spawn drops. Ha. Şu komut arkadaşlar. Şöyle yazalım. Game rules yok rule. Rule uh, keep keep inventory, evet, inventory. Tur, true'ya yazarsanız ölünce itemlarınız gitmez. Evet. Yani artık ölünce itemlarım gitmeyecek. O da güzel. Şimdi bir de creeper'lar patlayınca bir şeye zarar veremiyorlardı. Ama onun hangisi olduğunu unuttum, şu an hatırlamıyorum. Onu da bu artık hatırlarsam yaparım. Yani artık ölünce itemlarım gitmeyecek. Deneyelim mi diyeceğim de boş verin, denemeyelim, gerek yok. Biz de bir ara deneriz. Bak creeper tipe bak ya, tipsiz. Tipsiz. Ters ses geliyor lan bana. Fuck. Wow. Oo, örümcek. Örümcek hiçbir şey yaramaz ki. Enderman istiyorum ben. Evet, Enderman. Ora nere be? Lav var. Ha, galiba lav var, evet lav. Aman ben sizden istemiyorum. Şimdi bak burada domuz varmış. Domuz, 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 domuzu çiftleştirebiliyor muyduk acaba?
Ha yok, domuzu şeyle çiftleş. Oha. Yuh. O ne? Evet, böyle çok garip garip iskeletler var artık. Yani çok şöyle şey. Artık domuzlar şey buğdayla çiftleşmiyor. Havuç lazım onlar için. Havuç olmadan olmuyor iş. Ve galiba ben bunun kafasını kırarsam pumpkin çıkar mı? Sizce? Ben bunun kafasını kırsam ya da direkt öldürsem pumpkin çıkar mı acaba? Evet, deneyelim. Aman aman kılıç. Evet, ne güzel çıkmadı. Ya çıksa güzel olurdu ya böyle gerçekçi. Tavuk tavuk tavuk. Sen buğdayla çiftleşiyorsun değil mi? Dur bir dakika. Ee, burada tavuk var. Burada tavuk var, evet. B de çok, U'yu da çok güzel yazdım. Ne güzel öyle oldu. Evet, bu burada tavuk, tavuk, tavuk var. Dur, çekil, çekil. Böyle çok ve ben şey istiyorum. Ee, örümceklerden şey çıkıyor böyle. Bir tür kafa çıkıyor. Yani bir tane kafa çıkıyordu, gördüm. Yani örümceklerden diyorum, şeylerden. Zombilerden bir tane bir yani bir tür kafa çıkıyor böyle. O kafayla da bir nokta dördün yeni boss'unu çağırıyorsun. Ben o kafadan istiyorum ama çok nadir düşüyor bildiğim kadarıyla. üç tane kafayla bir, bir tane boss çağır, boss çağırabiliyorsun. Ve bana şey de gerek. Soul Sand de gerek. O boss çağırmak için. Ee, yani güzel özellikler gelmiş. Ama dediğim gibi çok kasıyor. Tavuk. Siz kalın orada. Ben zombileri dalayım. Squid'leri de alalım. Yani ne işe yarayacak ki? Aa, şey yaparız. Kitap yaparım. Evet, hem de size kitap yapmayı gösteririm. Gerçi biliyorsunuzdur da gösteririm yani, bir şey olmaz. Oo, öl sen de öl böyle. Heh. Abi duruma bak ya, amele gibi sizin, sizinle konuşuyorum ben böyle bir durumda. Heyecanlı hiç kimse yok, amele gibi sizinle konuşuyorum ciddi ciddi. Oo, bu da kafası, bunun da kafasında pumpkin var. Oğlum manyak mısınız lan, ne kafanıza pumpkin giyiyorsunuz? Adama bak. Bir de pumpkin de düşünmüyor geri. Öküz. Oğlum öleceğim. Oğlum. Oha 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 oha. Geberin. Evet tamam, canım çoğalacak. O da güzel. Şeker kamışı istemiyorum. Şeker kamışına doydum. Ben buna kırarsam hiç düşer mi? Düşmez. Niye düşmez? Düşse güzel olur ya. Oo, buraya düşmüş. Ezik düşmüş buraya. Hmm. Aa, havada duruyor. Düş. Düştü. İskelet bla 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 ve mağaradan bir tane acaba ayrım var mıdır? Boş boşa kollarımı harcıyorum galiba. Ama ne kollar ya, torçlar işte. Kol alalım ya, kol gerekiyor. İçeri gelmiş bir de hayvan. Oğlum işin yok mu senin ya, yürü git. Adama bak. Ya kılıcım çok kolay şey oluyor, parçalanıyor iron kılıç olmasına rağmen. Acaba bu yeni şeyle mi geldi bilmiyorum ama.
Çok kolay yani. Eskiden bu kadar kolay kırılmıyordu kılıç kılıçlar. Artık çok kolay. iki dakikada kırılıyor kılıç. Ben ne anladım bu işten? Okey, bunları kıralım. Neyse ya, yeter bu kadar. Evet, dışarı çıkalım hadi. Bu iron. Iron'ları alalım. Önemli. Yani şimdilik bizim için önemli iron'lar. Diamond bulmadığımız sürece. Ya bir kere Diamond, Diamond bulmayı kolaylaş-, e, kolaylaştıran mod varsa indireceğim. Yani indireceğim. Böyle olmuyor. Ama lakin Diamond aranmaz. Aranmaz yani. Hmm, ve o koyun falan, iskelet. Hiçbir inek yok. O da güzel. Gerçi ben inekle ne yapacağım? Domuz da olur ki domuz ben çiftleştiremem şu an. En iyisi tavuk. Tavuk, hem tavuk eti şey yaparım. Hem de tüy. Tüy önemli ve Enderman gördüm. O da güzel. Enderman. Ben Ender Pearl istiyorum abicim. Ender Pearl'ümü vereceksin. Diamond bulduğumuzda da direkt ben şeye gideceğim ya. Bulursak tabii. Direkt Nether'a. Nether'a böyle atli-, atlayacağım. Dalacağım Nether'a. Yani orada eğlensin o. Oo. Aman çok gerekmez yaratıklar var. Hah, Enderman gel. Hop. Bak bak tipe bak, tipsiz. Kaçıyor lan benden. Vurmuyor da. Enderman neredesin? Gel. Ender dört var bir de. Aa, dur. Oha oha, zırh giymiş öküz. Zırh giymiş zombi. Bildiğin zombi zırh giymiş. Bir de basılı mı? Abi basılı giymiş. Oha. Çok güzel. De tabii ben onun o kadar şeyini götürdüm. Sen bana düşürsen ne olur o şeyden? Ya çık bir abicim. Döveceğim bak şimdi. Cidden döveceğim. Dalacağım şimdi ağzını. Öl. Kaçmasını biliyorsun değil mi? Öl ya. Ölmek bilmiyor. Aman öl sen de öl, sen de öl, sen de uğraşacağız. İki canım çoğalsın. Hemen çoğalt. Ay canım sıkıldı. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne cidden? Güzel bir şey yok ki burada. Neyse sabah olsun ki sabah olacak mı? Saati nereden öğreniyorduk? Öğrenemiyorduk. O da güzel. Oh canım can gidiyor. Bak yine kafasına bal kabağı geçmiş. Geri zekalı hayvan. Şimdi kafanda bal... Aha çok güzel kılıcım kırıldı. Direkt eve kaptıracağız o zaman. Başka çare yok. Aha bu da oha ne çok kırıldı ya. Çok saçma. Cidden çok saçma.
Çok çabuk kırıyorlar, kırılıyorlar. Bu arada tavuk var. Tavuk. Aa, tavuk. Tavuklar neredesiniz? Aha tavuk. Kürekle dalıyorum Creeper'a. Barutun var mı lan senin? Bar barut düşürdün mü bana? Kaç tane? üç tane yetmez ki bana üç tane. üç tane bana yetmez ki. Geber. Ve galiba ölünce itemlarım gitmeyecek. Tabi o turu. E, galiba evet gitmeyecek artık. Ölünce itemlar. Güzel ayarlar olmuş ya öyle. Güzel güzel ayarlar var işte. Hoş. O düşmeyelim. Ve evim. Evim evim güzel evim. Yani azıcık yön duygusu olan bile buradan evini bulurdu herhalde. Oh. Yumurta. Kendi tavuğumuz olabilir mi? Olmaz. Pasta nasıl yapılıyordu acaba? Pasta istiyorum ben. Hop ye yemeğini. Ki etim de azalıyor da benim herhalde evde evde daha et olması lazım. Öyle hatırlıyorum ha. Ha ben Hard'a şeyden almıştım. Ee, slime çıksın diye almıştım ben Hard'a, hatırladım şimdi. Hiç hiç. Ha bir de arkadaşlar nasıl ben Survival'la karpuz bulabilirim? Fikri olan otuz tane slime ball olmuş. Yuh yuh yani bayağı. Bayağı. Gunpowder kaç tane? yedi tane. Gel sen benimle. yedi tane var mı abi? Var. Güzel. O zaman şimdi yanlış hatırlamıyorsam ki yanlış hatırlıyorum. Kesin yanlış hatırlıyorum. Galiba böyle ha. Aa, yürü git. Evet, T N T'miz bir tane daha çıkar mı? Çıkmaz. Neyse çıkmasın, önemli değil. Artık bir tane T N T'miz var. Güzel bir şey. Neyse koy bunları direkt abicim. Oo, burada altın, burada iron. Atın preach koy. Koy. Bunlar bende kalsın. Seedleri koy. Toprağın yarısını koy. Şimdi ek, yet al biraz. Biraz artık buğday al. Şeye gideceğiz. Senle. Ne, ne yapmaya gideceğiz? Bir şey yapmaya gideceğiz yani. Gideceğiz ve ben unutmadan bunu koy ve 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 iki dört, dört tane olsun. Burası tun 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 iki tane. Bir tane fazla almışım. Niye bir tane fazla almışım ki ben? Ha şey yapalım bir ara. Neydi onun ismi ya? Örs. Türkçesi Örs'tü galiba yanılmıyorsam. Bir şeydi ama unuttum şimdi.
Hop. Şimdi galiba yanılmıyorsam biraz da bana iron gerek. Aa, ver ironları. Evet. Anvil. Ki anvil çok çabuk kırılan şey olan bir şey. Geri anlıyor muymuş? Anlıyor. O da güzel. Şimdi sen nerede dur? Anvil sen burada dur. Lan bu niye ses çıkarıyor ki saçma saçma? Neyse ya. Şimdi onunla uğraşamam. Gidelim ha, ilk nereye gidiyoruz daha? Bu hayvanları nereye sokacağız yani? Neremize sokacağız hayvanları? Şey yapıyorum da direkt gidiyorum da hayvanları bir yerimize sokmamız lazım. Şimdi o buradan böyle ve çok böyle fail al, yaptım daha demin. Güzel oldu. Acaba benim buradan şeyim var mıydı? Daha önceden kalma varmış. Burada tavuk var. Tavuk. Ki şimdi tavuk çiftliği nasıl oluyordu? Tavuk çiftliği. Şimdi aşağı kazım, kazmak zorundaydık galiba. Tavukların bir tane son garezi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam birbirlerinin üzerinden zıplayabiliyorlardı. Onun için iki kare aşağı kazacağım galiba. Tabii yanlış hatırlamıyorsam ki büyük ihtimal yanlış hatırlıyorumdur. Ben merdiven de alayım yanıma. Ay, evet. Arkadaşlar yap, e, o aşağıda maden, madende yaptıklarımı size gösteremem. Kanıtlayamam yani, hiçbir şekilde kanıtlayamam. Yani sonuçta ben onu bayramda yaptım. Canım sıkıldığı için yaptım. Yani hiçbir şekilde kanıtlayamam onu. Yani isterseniz e, Creative'de yaptım. Yani ben biliyorum ne de ben kendim biliyorum şeyde yaptığımı. Survival'da dinle dinle yaptım. Ben kendim bilirim. Yani çok uğraşarak yaptım ben orayı. Ki biraz daha büyütelim bunu. Yani şimdi salak salak mal mal yani yorumlar gelmesin. İstemiyorum. Ve ben channel'ımı reklamını daha yapmadım. Yapacağım ama. Reklamsız olmuyor arkadaş. Reklam lazım. Şart. Aa, acaba bir kere daha aşağı kassam mı? Mı acaba? Aman öf. Şimdi yani çekilecek işkence değil. Bu ne böyle? Kürek yapalım. Hop kastı. Güzel güzel güzel. Tamam. Bazen kasıyor niyeyse saçma bir şekilde. Anvil'im ben. Ki bunu nasıl kullandığı hakkında hiçbir fikrim yok. Çok güzel değil mi? Ah, şimdi benim flint and steel'im var mı? Yokmuş, neyse şimdilik yapmaya gerek yok zaten. Ondan sonra ben lan niye geldim buraya? Ha, hatırladım. Oo, bir tane şey yapacak.
Evet. Daha tavukları buraya getirmek de var. Oo, pumpkin olmuş. Pumpkin olmuş. Tavuklar. Tavuk. Hepiniz tavuksunuz. Al bunları, al al al, böyle al. Dört toprak ne işime yarayacak? Alalım bunları ve böyle.
Örtüm açıktır.
Açık. Aa, şimdi nerede? Burada. Tamam. Altı. Buradan böyle. Güzel. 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 Güzel, evet. Şimdi bura tam orta oldu mu? bir, iki, iki, üç, dört, iki, üç, dört. Tamam. Tam orta bura. Şimdi bir tane çit kapısı lazım bize. Çit kapısı, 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 çit. Güzel. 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 Hmm. Okey. Bunları bir, bir kere daha kazalım.
Burak baban daha burada lan.
Ee,
Hı?
ve stone. Stone ben istemiyorum stone. Burayı yapıp videoyu durduracağım. Çünkü az sonra televizyonda izleyeceğim şey başlıyor. İsmini vermeyeceğim. Reklam olmasın. O, o iron. Şansıma bak. Iron alalım iron. Yani çok güzel ya da iron çıktı yani. Hiç. Şimdi ben bur bura değil mi? Şuradan.
Güle güle, güle güle sağlık efendim.
Hı.
Güle güle, sağ efendim.
Aa, kaz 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 kaz. Güzel güzel güzel.
Sandık da gelmedi lan.
Güzel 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 güzel. Tamam. Şimdi buraları ben açarsam. Bu bu tut güzel, tamam. Tamam oldu, bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.